Vrak. Vrak. Vrak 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 vrak. Yap Melis, hadi yap. Vrak. Bakın size origamiden kurbağa, kağıttan kurbağa.
Kurbağa. Kurbağa.
Vrak.
Geri tak. Böyle böyle.
Vrak. Bir tane daha yapalım mı?
Evet.
Tamam.
Bu benim çok.
Nasıl yaptığımı göstereyim ben size.
Tamam.
Bakın böyle bir A dört kağıt alıyoruz. Bu da İpek'in olsun. İpek. Bu kurbağaya bir tane daha geliyor şimdi. Bu abla kurbağa.
Evet.
Şimdi de seninkini yapıyorum, tamam mı? Ben yaparken siz de öğrenirsiniz. Ondan sonra birbirimize zıplattırırız. Zıplayan kağıttan kurbağa. Bırak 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 bırak. Bak görüyorsun değil mi? Çok güzel zıplıyor. Bunu az önce yaptım ben Melis için. Şimdi de İpek için yapacağız. Hem İpek için yaparken de arkadaşlar öğrenmiş olur değil mi?
Evet.
Bırak bırak bırak.
Tak tak tak.
Bırak. Bırak.
Ters dönüyor yapıyor.
Hadi bakalım başlayalım o zaman. İlk önce alıyoruz kağıdımızı. Bu bir A dört kağıt. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Ortadan ikiye bir katlıyoruz. Bakın ortadan ikiye bir katlıyoruz. Böyle katladık. Ortadan ikiye katladık. Ondan sonra hızlı hızlı gösteriyorum. Bunu bu şekilde böyle katlıyoruz. Tam katladığımız yerden tekrardan şuraları iyice bastırıyoruz. Kat yerleri belli olsun. Ondan sonra da bunu bu şekilde böyle katlıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Şu kısım şu şekilde bu fazlalık alınıyor ve elimizde bir kare kağıt olmuş oluyor. Bunu da hemen hızlıca şöyle keselim. Bunu bu şekilde elimizden kesebiliriz. Çünkü rahat bir şekilde kat yeri belirlendiği için bunu da böyle kestik. Şimdi bunu alıyoruz. Bakın. Böyle bir kağıdımız oluştu. Sonra bunu alıyoruz, böyle yapıyoruz. Bunu da alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Çok hızlı bir şekilde kurbağamızı hazırlıyoruz. Ve bakın şimdi buraları iyice yapalım şöyle. İyice kat yerlerini tekrardan belirleyelim. Tekrardan belirleyelim. Bunu da böyle belirledikten sonra bakın şuraya dikkat edin. Bak şu kısım çok önemli. İpek görüyorsun değil mi?
Evet.
Bir saniye. Çünkü kat yerlerini iyice belirlememiz lazım ki işlemimiz kolay olsun. Evet. Şimdi. Şimdi bunu buradan heh, bakın gördün mü? Kat yeri kolay olduğu için bunu böyle içeri. Bak. Gördün mü? Bu böyle. Aynı şeyi buraya yapıyorum bak. Bak. Kat yerleri ama iyice belirlensin. Şu hareketi kolay yapalım. Bakın. Gördünüz değil mi? Bunu da böyle yaptık. Bak. Aşağı yukarı belli oldu. Şimdi bunu alıyorum. Tamam mı? Bu böyle.
Gördüğünüz gibi. Bu tarafı da böyle. Şöyle bir şekil çıktı. Şimdi şunu şöyle yapıyorum bakın. Bunu da böyle yapıyorum. Gördünüz mü? Bunu da böyle yaptım. Böyle çevirdim. Bunu böyle yaptım. Sonra aynı şeyi bunu burada böyle yaptım. Bakın böyle. Böyle oldu. Bundan sonra şunu şöyle yapıyorum. Bacaklarını yapıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Bunu da böyle yaptık. Evet. Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bacağını da böyle oluşturuyoruz. Şöyle. Bunu da böyle yapmış olduk. Şöyle böyleydi. Bunu da böyle yaptık. Şunları açtık. Bunu da şöyle içeri doğru yaptık. Bunu da böyle kapattık. Ondan sonra şöyle oldu. Sonra bu kısmı da buraya şöyle yapıp en sonunda da bunu böyle yaptık. Şimdi Melis'in kurbağasının yanına onun kardeşi geliyor. Bak daha minik oldu değil mi?
Evet.
Baba babam geldi işte.
Bu büyük ve küçük.
Bak bu seninki İpek. Evet. İpek beğendin mi? O da seninki. Hadi gözlerini de yapalım.
Zıplıyor.
İstersen sen yap gözlerini. Hadi yap bakalım. Bak onu nasıl yapmışım ben. Sen de bir tanesini buraya yap.
Burada. Tamam.
Bir tanesini de öbür tarafa yap. Ondan sonra da zıplatalım kurbağaları. İpek'in kurbağası geliyor. Zıplayan kurbağa. Zıplayan kurbağa. İpek'in kurbağası geliyor, geliyor. Hadi zıplat bakalım İpek.
Geldi.
Evet bas.
Ay, ben de yapamıyorum.
Dur.
Zor oluyor.
Eh yaptı galiba. Bakın şöyle. Oh, takla atıyor.
<laughs> Ters taklatıyor.
Takla atan kurbağa. Bakın. Hop.
Aa, zıpladı. Ay.
Zıpladı, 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 zıpladı. Havada uçuyor kurbağalar. Zıplat, zıplat İpek.
Takla.
Zıplat İpek. Zıplatıyorlar. Aa.
Atamadım.
Ya.
İpek, sen yoksa Melis'in üzerine mi zıplatmaya çalışıyorsun?
Evet.
Kurbağalarınızı mı yarıştırıyorsunuz? Dur bakalım bu nasıl zıplayacak.
Evet.
Geliyor. Oo, geldi. Sen de at, sen de at, sen de at. Hadi, hadi Melis. Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak, bırak. Bas, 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 zıplat. Haydi İpek bas. Hop, İpek'in ters dönüyor ya. Ters taklatıyor İpek seninki. Bas. Bas. Hop, ters taklattı İpek'inki ya.
Ya ama neden? Benim de ters taklatıyor.
İpek'inki ters takla attı. Melis'in? Ah, Melis'in?
Benim de ya atamıyorum.
Melis'in? Melis'in de ters takla attı ya. Melis nasıl kurbağa bunlar? Ters takla atıyor. Bunlar zıplamıyor ki Melis. Seninki? Seninki? Seninki?
Benimki böyle.
Ters takla atıyor.
Evet.
Ters takla atan kurbağalar bunlar. Hadi bastırın, atlatın.